Arkadaşlar, size bomba gibi uygulama gösteriyorum. Bu benim ilk videom. Size Toca Boca'da ücretsiz aklınıza her şey gelen bir uygulama göstereceğim. Bakın, bu uygulama cidden. Cidden şu an yemin ederim gerçek. Ben bunu ilk yüklediğimde bir TikTok'tan görmüştüm. Dedim ki oha ne oldu dedim. Hatta sevinçten ağlamıştım ve bir yıl geçti, size de haber vermek istiyorum. Şöyle getapps uygulaması var. Burada hem Roblox'a girebiliyorsunuz VIP şeyle, hem de buraya Toca Boca yazarsanız, bir dakika durun. Yanlış yaptım. Önüme bir şeyler çıkıyor. Toca Boca yazıyorsunuz. Ben de yüklü şu an ama bakın Toca Boca yazınca da ne çıkıyor? Böyle şeyler çıkıyor. Bakın aç diyor hatta. Bu çıkıyor ama bu değil. Arkadaşlar bu da değil. Böyle bir şu üzerinde şu olan, ha, şu an tıkladım. Happy Town Cit yazmayın. Kesinlikle yazmayın. Öyle yazmanızı tavsiye etmiyorum. Şey yapın. Toca Boca yazın, bundan çıkar. Ve şimdi çıkıyorum. Burada benim onun aynısı var. Bakın giriyorum. Anında anında bütün her yer var. Kesinlikle satın alma yok. Hiç reklam da yok ama bunu yükleyin kızlar. Bunu yükleyin size diyorum. Yani ben alamıyordum, o yüzden TikTok'tan her şeye bakıyordum. Yani yapmaya çalışıyordum. Ama en güzel bulduğum uygulama getappps'de Toca Boca yazıp çıkan uygulamalara, yani üzerinde şu an girdim uygulama şeyi olunca gördüğünüz gibi bunların hepsi geliyor. Deneyin, olmazsa gelin bana yapın. Tamam mı? Ama ben bunu ilk görünce çok şaşırmıştım. Ama arkadaşlar ciddenmiş. Hatta girebiliyorum. Mesela şuraya gireyim. Yani böyle ben bunlardan buldum. TikTok'ta ben 35 bin tane video izlemişimdir. Yani almıyordu ailem bana buradan bir şey. O yüzden bir tane falan alıyorlardı. 2-3 tane. O yüzden ben de bunu buldum. Acayip güzel. Tabi size de öneriyorum. Toca Boca'ya birazcık şey olacak ama arkadaşlar bu cidden güzel bir uygulama. Kasabilir ama çok kasmıyor tabii ki. Yani bütün şöyle insanlar falan da var. Yani arkadaşlar görüşürüz. İstiyorsanız buraları tanıtabilirim. Ama şu anlık bye arkadaşlar.